Masalların masalını anlatmak için çıktım huzurunuza. Sürçülisan edersem affola. Efsaneye göre bir zamanlar Pers diyarının güçlü ve adil bir hükümdarı varmış. Şahlar şahı Şehriyar. Hindistan'dan Çin'e kadar uzanan bütün toprakların sahibiymiş. Halkın huzuru içinde yönetir, sevecenliği ve erdemiyle tanınırmış. Lakin bunca kudret, bunca zenginlik ve adalet engel olamamış karısının ona ihanet etmesine. Efsane bu ya, deliye dönen Şehriyar, karısının canını almakla yetinmemiş, her gün yeni bir genç kızla evlenip tan vakti onların canından edermiş. Ülkede huzur kalmamış. Bu durum en çok da vezirin canını yakıyormuş. Vezirin de güzeller güzeli çok zeki bir kızı varmış. Bir gün babasına demiş ki, babacığım lütfen beni Şehriyar'ın huzuruna çıkart. Onunla evlenmek istiyorum. Vezir şiddetle karşı çıkmış. Ama ve lakin kız allem edip kallem edip babasını razı etmiş. Vezir Şehriyar'ın huzuruna çıkıp durumu anlatınca Şehriyar şaşırmış. Ey vezir, kızını bana vermeyi nasıl düşünürsün? Sonunu bilmez misin demiş. Vezir de şahım o sonundan korkmuyor. Zatınızın zevcesi olmak onurunu hayatına tercih ediyor diye cevap vermiş. Vezirin kızı Şehriyar'ın zevcesi olmuş. Şehriyar'a, şahım karınız olarak sizden tek bir ricam var. Bu gece ömrümün son gecesi. Müsaade ederseniz küçük kız kardeşime burada veda etmek isterim demiş. Şehriyar bu küçücük masum ricayı tabii ki de kabul etmiş. Küçük kız ablasından bir masal anlatmasını istemiş. Şehriyar da masalı yattığı yerden dinliyormuş. Kısa bir müddet sonra küçük kız uykuya dalmış. Lakin Şehriyar masalın sonunu çok merak ediyormuş. Karısından devam etmesini istemiş. Vezirin kızı çok akıllıymış. Masalı tam vaktine kadar sürdürmüş ama masal bitmemiş. Hatta en heyecanlı yerinde kalmış. Şehriyar masalın devamını dinleyebilmek için ertesi geceyi sabırsızlıkla beklemiş. Ertesi gece kaldığı yerden devam eden kız sonra bir başka masala başlamış. Öyle güzel anlatıyormuş ki heyecandan Şehriyar'ın içi içini yiyormuş. Vezirin kızı tam bin bir gece boyunca masallar anlatmış. Sonunda öğretici ve ibret dolu masalların etkisi ve karısının zekasına duyduğu hayranlıkla padişah onu öldürmekten vazgeçmiş. E şimdi söyle bakalım masallarıyla Şehriyar'ı eğiten, ona erdemine kavuşturan kadının ismini.
Aslı Bilge'ye çok teşekkür ediyoruz. Binbir Gece Masalları'nda Şehriyar'a masallar anlatarak onu erdemli bir insana dönüştüren vezir kızının adı nedir? A. Şehrazat, B. Banu Begüm, C. Zümrüt Anka.
Ben de sanatçıya öncelikle teşekkür ederim. Emeğine sağlık diyorum. Ee, şimdi Banu Begüm'ü ilk defa duydum. Ee, ama Begüm sanıyorum ki Türk ismi. Bu Hint e, bir kadının seslendirdiği bir masal. Yani Hindistan ve Çin arasında geçen bir coğrafyada geçen bir masal. Ben Begüm'ü Türk ismi diye hatırlıyorum. Zümrüt Anka'nın zaten bir kuş olduğunu e, biliyoruz. E, Joker'im de yok.
Yok.
E, ben Şehrazat demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Bu cevap size on beş bin lira kazandırdı.